Evet, fiilimsiler konusuyla konumuza başlıyoruz. Fiilimsiler deyince aklımıza hemen diğer ismi olan eylemsiler de gel- gelecek. Bütün başlıkların, e, alt başlıkların diğer adlarını bilmelisiniz. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı artık yapmış olduğu sınavlarda, yani L G S'de önünüze çıkacak olan sınav sorularında e, fiilimsiler değil eylemsiler olarak diğer ismiyle de sorabilir. Lütfen diğer isimlerini ben yazdığımda siz de not edin. Fiilimsiler konusunu iyi bir şekilde anlayabilmemiz için isim, çekimli fiil ve fiilimsinin ayrımını çok iyi yapmanız gerekiyor. İsimle fiilin ayrımını yapmak gayet basit. İsme, ilk önce isimden bahsedelim biraz. İsme e, çoğul eki olan çoğul ekleri gelir. Yani çoğul eklerimiz neydi? Hepimizin bildiği gibi lerler eki çoğul ekimizde. Genellikle de zaten ismin üzerine gelir, fiillerin üzerine gelmez. Bir de hal eklerimiz kesinlikle ismin üzerine gelir. Bunlar neydi? İ belirtme hal eki, yalın halimiz vardı. Yalın halde ek yoktu. E yönelme, E, D bulunma, den ayrılma. Bunu da e, isme gelen e, hal eklerimizdir. İsim için bir söyleyeceğim şey daha var. Fiili nasıl ayırt edebilirim hocam diye sorarsanız. Fiil ismi ayırt etmek e, çoğunuzun bildiği şekilde mastar ekiyle olur. Eğer mak, mek mastar ekini alamıyorsa kesinlikle isimdir. Ama fiil kesinlikle mak, mek ekini alabilen kelimelerdir. Bunu unutmuyorsunuz. Çekimli fiil için de şunu söylemem gerekiyor. Çekimli fiilde mutlaka kip eki görmeniz gerekiyor. E, fiil kök ve gövdesi olacak. Kök ya da gövdesi hiç fark etmez. Fiil kök ve gövdesine artı kip eki gelirse kip eki artı kişi yani şahıs eki gelirse bu da kesinlikle sizin e, çekimli fiiliniz olacak. Peki hocam biz fiilimsiyle çekimli fiili nasıl ayırt edeceğiz? Çok basit. Şimdi siz bir kelimede eğer kip eklerini ve kişi eklerini görüyorsanız zaten orada fiilimsi olma özelliğini yitirir. Fiilimsi olan kelimelerde fiilimsi eklerimiz vardır. Türlerini ayrıca göstereceğim zaten. Ama lütfen kip ve kişi eki e, olması durumuna dikkat edin.
Aynı kelime kip ve kişi eki aldığında çekimli fiil olur. Fiilimsi eklerimizden birini aldığında fiilimsi olur. Bu yüzden fiilimsi ile çekimli fiilin ayırt edilebilen tek yönü çekimli fiilin kip ve kişi eklerini alıyor olması, fiilimsinin ise bu eklerden herhangi birini almamasıdır. Fiilimsi de fiilimsi eklerimiz vardır. Onları da birazdan öğreteceğim. Bunları kesinlikle unutmamanız gerekiyor. Alttaki tanımlar bunlarla ilgiliydi. İsimle fiili ayırt edebilmeniz için kesinlikle mastar eki olan makmek'e bakacaksınız. İsimlerin hal eklerini ve çoğul eklerini aldığını unutmayacaksınız. Çünkü sorularda isim gördüğünüzde fiilimsi orada kesinlikle olamaz diyeceksiniz ve eleyeceksiniz. Adı üstünde fiilimsi. Fiilin üzerine fiilimsi eki gelerek fiilimsi olur. Unutmayın. Şimdi bana güzel bir mektup yazmış derken, bakın yazmış ya duyulan diyebilirsiniz ya da öğrenilen geçmiş zaman diyebilirsiniz. Diğer isimlerini de söylüyorum ki aklınıza kalsın iyice. Kip eklerimizi çekimli fiil olup olmadığını anlayabilmeniz için kesinlikle biliyor olmanız gerekiyor. Kip eklerini bilmiyorsanız lütfen ee, bu ekleri bir daha çalışıp fiilimsi konusuna o şekilde geçmenizi istiyorum. Kip eklerimiz e, aklımıza gelmişler bir kontrol edelim. Biliyor muyuz, bilmiyor muyuz? Haber kiplerimiz bildirme kipleri, dilek kiplerimiz ise tasarlama kiplerimizdi. Dilek kiplerimizi e, sıklıkla görmüyoruz çünkü zaman bildiren ve yüklemde yer alan genellikle haber kipleriydi. Yine dilek kiplerini de e, bilmiş olalım tabii ki de. Dilek kiplerimiz malı meli gereklilik kipimiz var. S S şart kipi, E A e, istek kipi, emir kipinde ise ek yok. Dört tane dilek kipimiz var. Haber kiplerimiz ise tabii ki de zaman bildiriyordu. Bildirme, e, bilgilendirme anlamı taşıyan kiplerimizde zaman anlamında. E, haber kiplerimizde de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. E, haber kiplerinde ne vardı? Acak, ecek, gelecek zaman eki. Yor, şimdiki zaman eki. R, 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 I, İr olarak da görebilirsiniz. Geniş zaman eki. Miş, miş, muş, müş olarak görürsünüz. Öğrenilen geçmiş ya da duyulan geçmiş zaman eki. E, d, di, du, dü, t, ti, tu, tü şeklinde gördükleriniz ise e, görülen geçmiş zaman eklerimizdir. Bunları da söyledikten sonra, tekrar ettikten sonra ve bu eklerin geldiği zaman kip ve kişi eki sayıldığı için, kip eklerimiz olduğu için çekimli fiil olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yazmış derken kip eki aldığı için ne oluyormuş demek ki? Çekimli fiil. Bu yaz çok sıcak geçecekmiş derken yaz ne? Burada bir mevsim adı olmuş. Bu yüzden kesinlikle ne oluyor? İsim oluyor.
Üçüncüsüne bakalım. Şiir yazarak mutlu oluyorum. Tabii ki fiilimsi türlerimizi birazdan göstereceğim ama arak, erek arkadaşlar kesinlikle zarf fiil eklerimizden birisidir. Bu yüzden burada zarf fiil eki olduğu için fiilimsi diyebiliriz. Gördüğünüz gibi cümle içerisinde kullanımları çok önemli. Cümle içerisinde gelen eklere göre farklı adlandırmalar içeriyor. Bunu da bu üç örnekte görmüş oldunuz. Birincisinde yazmış, kip eki aldığı için çekimli fiil. İkincisinde e, bir mevsim adı olduğu için yaz isim. E, üçüncüsünde ise arak gibi bir fiilimsi eki aldığı için fiilden sonrasında fiilimsi e, anlamını içerir. Fiil kök ve gövdelerinden türeyen, fiil anlamı taşımakla beraber fiiller gibi kip ve kişi bildirmeyen kelimelere fiilimsi denir. Bakın fiil kök ve gövdelerinden türeyecek ama çekimli fiilde olduğu gibi kip ve e, kip ve kişi eki almayacak. Bunu unutmayın. Çekimli fiilde yani fiilimsi ayırt etmeniz gerçekten çok kolay. Kip ve kişi varsa çekimli fiil, e, çekimli fiilin olduğu yerde fiilimsi olmaz. Yani kip ve kişi gördüğünüz yerde, eklerini gördüğünüz yerde fiilimsi yoktur diyeceksiniz. Evet. Karşımıza bir soru çıktı. Bu soruyla devam edelim. Örnek bir. Şimdi bu soruda e, hemen bakalım, hem de e, örnekler üzerinden gidersek daha aklınızda kalıcı olacağını düşünüyorum. Hemen bakalım. Cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükler fiilimsi değildir diye sorulmuş arkadaşlar. Fiilimsi olmayanı soruyor bize. Hemen bakalım. Fiilimsinin size açıklamasını tekrar vermiş ki Milli Eğitim Bakanlığı da sorularını artık bu tarzda soruyor. İlk önce size bilgiyi veya tanımı veriyor. Daha sonrasında e, sorularını yazıyor ve sizden cevabı bulmanızı istiyor. Eleme yöntemini tüm sorularda kullanmanızı istiyorum. Hemen bakalım. Fiilimsi değildir diye sorulmuş. Ee, çıkarmış. Mış var. Mış neydi? Öğrenilen yani duyulan geçmiş zamandı. Kip eki olduğunda biz buna ne diyorduk? Çekimli fiil diyorduk. Çekimli fiil olan yerde ne vardı? Çekimli fiil vardı, yani fiil vardı, fiilimsi yoktu. Çünkü kip eki alan yerde kesinlikle fiilimsi olmaz. Demek ki bir fiilimsi değil. Bu yüzden bir cevaplarda kesinlikle olacak. Şimdi cevaplarda elemeyi neden kullanın diyorum. Şimdi iki gittiği için ikiye bakmanıza gerek de yok burada. iki de kesinlikle mame gibi bir fiilimsi eki olacak. Çünkü cevap şıklarında birin olduğunda bir ya da bir üç olacak. üçe bakmanız yeterli olur. Çıkarım derken de arkadaşlar bir çıkarımdan bahsediyor. Burada bir e, kip eki e, almamış ama kesinlikle fiilimsi de değil.
çıkarmaktan çıkarım gibi bir şey değil. Artık kalıcı isim haline almış. E, çıkarım sözcüğü isim haline gelmiş. İsim olduğu için de kesinlikle burada cevabımız C seçeneği. bir ve üç fiilimsi değildir. Öncüldeki açıklamaya göre sadece ikinci cümledeki çıkarması sözcüğü fiilimsi özelliği taşımaktadır. Birincideki çıkarmış sözcüğü dediğim gibi kip eki aldığı için çekimli fiil olmuş. Ee, üçüncü cümledeki çıkarım sözcüğü ise artık bir şeyin kalıcı adı olduğu için isim niteliğini kazanmıştır. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Ee, ikinci sorumuz paragraf sorusuyla ilgili. Bunları daha sonra da bakabiliriz ama paragraf konusundan önce e, paragrafta fiilimsi konusu beraber e, işlenilen bir konudur. E, fiilimsi hiç bölmeden ilerleyelim. E, parçada anlam sorularını işlerken bunları da cevaplandıracağız. Evet, gelelim fiilimsilerin işlevleri ve kullanım özellikleri. Şimdi üç tür fiilimsimiz var. Kesinlikle tanımlarını birebir ezberlemenizi istemiyorum. Şimdi zaten anlam bakımından fiil, fiil, anlam bakımından fiil, fiil, anlam bakımından fiil, fiil. Üçünde de aynı şey yazıyor. Çünkü isim fiilde fiil var. Tabii ki anlam bakımından fiil olacak. Sıfat fiil derken, zarf fiil derken de aynı şey geçerli. Tür bakımından ne olacak? İsim. Bakın tür bakımından isim olan sözcüklerdir. Tür bakımından sıfat ya da adlaşmış sıfat olan sözcüklerdir. Çünkü sıfat fiil. Tür bakımından zarf olan sözcüklerdir. Fiilden zarfa geçiş var. Hemen tek tek incelemelerini yapalım. İsim fiiller, fiil kök ve gövdesi. Şurası çok önemli. Lütfen özellikle buraya yazın. Ee, devamındaki şeyleri genellikle soru üzerinde zaten e, size yine yardımcı olacak şeyler ama sizin e, isim fiil sorularını yapabilmeniz için ma, ışmak e, hemen şöyle de bir kodlamamızı yapalım. Kodlamalar her zaman daha akılda kalıcı olur. Bu yüzden mutlaka bu şekilde ezberlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki sadece hocam ma mı diyen öğrencilerim var. Lütfen dikkat edin. Ma, me olabilir. Iş, iş, uş, üş olabilir. Mak, mek olabilir. Sadece maklı şekli düşünmeniz doğru değil. İsmin aldığı çekim eklerini alırlar. Yüzmeye derken e, yönelme, gitmeyi derken i, ne belirtme. Buradaki ma, me ne? Bakın. Ma, gitmeyi derken m ne? Yine ma isim fiil ekini almış.
İsmin cümlede yaptığı görevleri yapar. Yüzmek, şimdi ismin cümlede yaptığı görevler çeşitlidir. Ya tamlama görevinde kullanılabilir isim fiillerimiz e, ya da cümlenin ögesi şeklinde de karşımıza gelebilir. İnsanı rahatlatıyor. İnsanı rahatlatan ne? Yüzmek. Burada özne olarak kullanılmış. Ek fiil olarak yüklem olurlar. Bakın fiilimsilerin yüklemde yer alabilmesi için kesinlikle arkasından ek fiilin gelmesi lazım. Konuşmak derken mak, bakın ma, ışmaktaki mak. Bu arada kodlamayı sürekli olarak aklınızdan geçiriyorsunuz. İsim fiil ve sıfat fiilin kodlaması gayet basittir. Bunları aklınızda tutamazsanız zarf fiile karıştırma olasılığınız çok yüksek. Bu yüzden mayışmak diye isim fiili kodlayın. Mak burada isim fiili eklerimizden biridir. Mış ise dır, idi, imiş e, gibi e, ek fiil eklerimizden biridir. Ek fiil eklerimiz de burada, bilmiyorsanız lütfen bunları da e, defterinize not edin. Buradaki mış da ek fiil olduğu için mak kesinlikle e, isim fiil olarak kullanılmıştır diyebilirsiniz. Mak, mek isim fiil eki ünlüyle başlayan bir ek aldığında sonundaki k'yi yitirebilir. Okuma derken e, buradaki tabii ki de yanlış. Okumaya demesi gerekiyor. E, buradaki ma, m'den sonraki yumuşak g değil y olması doğru. Iş, iş ekleriyle yapılan isim fiiller biçim tarz anlamına katar. Mesela görüş, buluş, giriş gibi. Evet, sıfat fiillerin de yine isim fiiller gibi kodlaması var ve kodlamasını lütfen ezberleyin. Dediğim gibi isim fiil ve sıfat fiilin kodlamalarını bilirseniz zarf fiili kolaylıkla yapabilirsiniz. Yüklemenin ne zaman ve nasıl sorusunu sorarak. Ee, şimdi sıfat fiillerde anası mezar dikecekmiş. Hemen yazalım. Anası mezar dikecekmiş sizin kodlamanız olacak. Bu kodlamayı aklınızda tutarsanız ve mayışma aklınızda tutarsanız bu eklerin olmadığı yerde zarf fiil vardır diyebilirsiniz. Aklınızda tutmanız o yönden rahat olabilir. E, zarf fiil eklerimiz çünkü birazcık daha isim fiil ve sıfat fiil eklerinden fazla. Bu yüzden size önerim isim fiil ve sıfat fiili, e, isim fiili mayışmak olarak, e, sıfat fiili anası mezar dikecekmiş olarak kodlamanız gerekiyor. Evet, bakalım. Yanan ev. Bakın zaten fiilimsi eklerimizin an, ası, mez, ar dikecekmiş, yani sıfat fiil eklerimizin altı çizili olarak verilmiş. Hocam peki neden sıfat fiil diyorduk? Bakın nasıl ev? Yanan ev. İsmin önüne, ismi niteleyen şeye ne diyorduk biz? İsmi niteleyen kelimelere Sıfat denmez miydi? Bakın burada da hem ismin önüne geçmiş hem sıfat olmuş hem de sıfat fiil ekimizi alarak fiilimsimiz olmuş. Yıkılası şehir nasıl şehir, yıkılası şehir bitmez iş, nasıl iş, bitmez iş. İnanılır bir iş, nasıl iş, inanılır iş. Gezilmedik yer, nasıl yer, gezilmedik yer. Bakın bütün örnekleri yapıyorum ki ismi niteleyen şeyin sıfat olduğu aklınıza kalsın. Sıfat olan kelimemizin de sıfat fiil eki alabileceği düşüncesi aklınızda kalsın. Çözülecek soru, nasıl soru, çözülecek soru. Silinmiş yazı, nasıl yazı, silinmiş yazı. Bazı sıfat fiiller iyelik eki alabilirler. Bekleyen derken en, anlatacak derken acak, tanıdığımız derken dık kesinlikle sıfat fiil eklerimizdir. İnizde bekleyeniniz, bakın sizin bekleyeniniz derken ikinci e, çoğul e, iyelik ekimizi almış. Anlatacağım derken benim, ben anlatacağım. Yani burada da birinci şahıs iyelik eki var. Tanıdığımız, bildiğimizde de e, ne var arkadaşlar? Bizim tanıdığımız, bizim bildiğimiz birinci çoğul e, iyelik eki var. İyelik eki ile şahıs ekini hocam karıştırıyorum. Bakın i'yi kocaman yazın. İyelik isme gelir. İ'den aklınıza kalsın kodlama olarak. Şahıs ise şahıs fiile gelir. Bunu unutmayın. Lütfen bunun ayrımını yapamıyorsanız bir yere not edin. Evet, bazı isim fiiller ve sıfat fiiller fiilimsi anlamını büsbütün yitirerek kalıcı isim olurlar. Kalıcı isim olduğunda arkadaşlar kesinlikle e, fiilimsi eki yoktur diyeceksiniz. Yemek, yediğimiz yiyeceğin genel adı. Çakmak, çakacağımız aletin adı. Bağlama, sazın diğer adı. Gözleme, yiyeceğimiz hamurlu gıdanın adı. Dolmuş, bindiğimiz aracın adı. Çağlayan, akan suyun adı. Döner, yazar, yiyecek, içecek. Hepsi bir şeyin ismi olmuş artık. Kesinlikle fiilimsi eki vardır demeyeceksiniz. Yemekteki meki, çakmaktaki makı, bağlamadaki ma'yı, gözlemedeki m'yi kesinlikle isim fiil olarak almayacaksınız. Onlar çünkü kalıcı isim. Artık fiilimsi özelliğini yitirmiştir diyeceksiniz. E, muşu, anı, eri, arı, eceyi, eceyi kesinlikle sıfat fiil olarak almayacaksınız. Onlar kalıcı isim olmuş hocam. Onları kesinlikle alamayız diyeceksiniz. Sorularda birincisi isim olan kelimeleri eleyeceksiniz. Çünkü isim olan yerde fiilimsi yoktur diyeceksiniz. İkincisi çekimli fiil olan yerleri, yani kip ve e, şahıs eki olan yerleri ne yapacaksınız? Eleyeceksiniz. Hocam orada da fiilimsi yoktur diyeceksiniz.
Üçüncü yapmanız gereken şey isim fiil ma ışmak eklerinden biri var mı? Yoksa sıfat fiil an, ası, mez, ar dikecekmiş eklerinden biri var mı? Bunları inceleyeceksiniz. Dördüncü yapmanız gereken ise bunların ikisi yoksa eğer zarf fiil eklerimizden biri var mı diye yükleme ne sorusunu soracaksınız biliyor musunuz? Ee, nasıl ve ne zaman sorularını soracaksınız. Bu soruları soraraktan zarf fiili kolaylıkla bulabilirsiniz. Evet. Hemen bu sorumuza da bakalım arkadaşlar. Dedesinin elini öptü cümlesinde öptü sözcüğü çekimli fiildir ve cümlenin yüklemidir. Ee, dedesinin öpülesi ellerini e, hatırladı derken ise öpülesi e, sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte kendisinden sonra gelen ismi, bakın ismi nitelediği için ismi niteleyeni ne diyorduk? Sıfat diyorduk. E, sıfat olduğu için de sıfat fiil ekini almıştır diyeceğiz. Unutmayın. An ası diyoruz bakın. Ası esi ekini almış. Ya da burada e, elini öptü derken öptü kelimesinde e, görülen geçmiş zaman ekimiz var. Kip eki olan yerde ne yoktu? Fiilimsi yoktu. Kip eki olan yerde çekimli fiil vardı. Onu unutmuyorsunuz. Evet. Hemen bakalım. Ee, buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil e, kullanılmıştır diye sorulmuş. Hemen bakalım. Hı. Bu sorunun cevabını şu şekilde yapacağız birlikte. E, meyvesi ağaca kimse taş atmaz derken arkadaşlar, maz burada olumsuzluk anlamını taşır. Kesinlikle yüklemde zaten fiilimsi olması için neydi? Ek fiil alması gerekiyordu. Bunu eledik. Burada kesinlikle fiilimsi kullanılmamıştır diyeceğiz. E, B seçeneğinde menfaatleri için küçümseyen insan. İnsan isim. İsmi niteleyen neydi? Sıfattı. Bakın sıfatta bakalım sıfat fiil eklerimizden birisi var mı? Sıfat fiilin kodlaması neydi? An ası der diye başlayan kısımda. An, en eki varsa ne oluyordu? Sıfat fiil eki oluyordu. Demek ki sıfat fiilin kullanıldığı B seçeneği. Ee, C seçeneğinde e, hayatı ancak yaşayarak tecrübe edilir derken arak, erek var ama sıfat fiil değil. Öğrenmenin derken mame var. Burada da kesinlikle sıfat fiil yok.
Zarf fiiller için de bakın zarf fiillerin ekleri çok uzun ve verilen kodlamalar var. Bunun hakkında da işte isim fiilde mayışmak, sıfat fiilde e, anası mezar dikecekmiştir olduğu gibi, e, dikecekmiş de olduğu gibi. Ama buradaki verilen kodlamalara bütün ekleri dahil edilmiyor. Bu yüzden bunun e, eklerini ezberlemektense e, yükleme nasıl ve ne zaman sorularını sorarak bulmanız daha mantıklı olacak. Çünkü bir şeyin nasıl olduğunu veya ne zaman olduğunu size bilgisini verecek. Özellikle lütfen gide gide de, koşa koşa da, işte gide geledeki E, E'lerin, A, A'ların ve gider gitmez, yapar yapmazdaki R, maz, mezlerin e, fiilimsi olduğunu, zarf fiili olduğunu unutmayın. Şimdi dık dikle bu çok karıştırılıyor. Dık dik gördüğünüz zaman neydi? Anası mezar dikecekmişti ki sıfat fiildi. Ama dığında diğinde gördüğünüz zaman zarf fiil olacak. Lütfen buna da dikkat edin. Geldim geleli kimseyle karşılaşmadım. Karşılaşmadım yüklem. Ne zamandır geldim geleli? Bakın zaman bildirmiş. Yürüyerek gitmek istedi. İstedi yüklem. Nasıl gitmek istedi? Bakın nasıl sorusunu sorarak buldum burada da. Yürüyerek gitmek istedi. Evet, bu soruyu da yapalım. Zarf fiili de öğrendiğimize göre konumuz bitiyor arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde zarf fiil yoktur diye sorulmuş. Hemen bakalım. Birinci cümle. Yaz aylarında tamamen kuruyan e, Kara Muğla Deresi'nin yatağını takip ederek, bakın nasıl Muğla Deresi'nin yatağını takip ederek zarf fiil. Burada kesinlikle var. Hemen ikinci cümlemize bakalım. Saburhane'nin sürpriz sokaklarına doğru yol alırken. Yol alırken buradaki ken arkadaşlar kesinlikle zarf fiil ekimizdir. Zor olmuyordu. Nasıl zor olmuyordu? Sürpriz sokaklarında yol alırken zor olmuyordu. Nasıl sorusuna yükleme sorduğumuzda cevap niteliğini verdiği için burada da kesinlikle vardır diyeceksiniz. Kim bilir üst üste kaç kaç atılmış? Mış burada arkadaşlar sıfat fiil. Bembeyaz boyalı taş evleri keşfetmek, mek derken isim fiil. İçin sokak aralarında daralıyorum. Arkadaşlar burada zarf fiil var mı? Yok. Cevabımız o zaman C seçeneği. Ama bakalım dördüncü cümlemizde hangisi ee, zarf fiil?
Evlerin ahşap bölümleri savurhaneli kadınların titizliğiyle siline siline derken buradaki E, E E'yi ve A A'yı unutmayın demiştim. Buradaki E de kesinlikle zarf fiildir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir zorluğu yok. Ee, kip ekleri gördüğünüz yerde fiilimsi aramayacaksınız. Çünkü kip eklerinin ve şahıs eklerinin olduğu yerler çekimli fiildir. Tekrar tekrar söylüyorum. İsim olan bir kelimede savurhaneli mesela. Savurhane isimdir. Burada kesinlikle fiilimsi aramayacaksınız. İsim olan kelimeleri direkt geçin bu yüzden. Ee, daha sonra isimle zaten fiili ayırt edebiliyorsunuz. Mak, mek, mastar ekinden dolayı isim olan şeyleri eleyebilirsiniz. E, çekimli fiilleri mutlaka elemeniz gerekiyor. İsim fiil eklerinin mayışmak olduğunu, sıfat fiil eklerinin anası mezar dikecekmiş olduğunu mutlaka ezberlemeniz gerekiyor. Zarf fiili bulurken de e, kodlaması tüm eklerini içeren bir kodlama olmadığı için mutlaka yükleme, ne zaman ve nasıl sorularını sorarak bulabilirsiniz. E, fiilimsi konumuz burada bitti. Fiilimsilerin lütfen diğer isimlerini unutmayın. İsim fiilin diğer adı ad eylemdir. Bunu da mutlaka bilin. E, isim ad demek, fiil de eylem demek. Sıfat fiilin diğer adı ortaçtır arkadaşlar. Bunu biraz e, ezberlemesi gereken bir diğer ad. Zarf fiilin diğer adı da ulaç veya bağ fiildir. Bunları da mutlaka bilmeniz gerekiyor. Bilmiyorsanız lütfen defterinize not almayı unutmayın. Evet, fiilimsi konumuz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.